Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri ve fulkilleti tecrî fil bahri bimâ yenfe'un nâs ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin feahya bihil arda ba'de mevtiha ve bethe fîhâ min kulli dâbbe ve tesrifir riyahi ve's-sahâbil musakhkhari beynes semâi vel ardi lâyâtin liqavmin yaqilûn. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardına gelişinde, insanlara yarar şeylerle denizde akan gemide, Allah'ın yukarıda bir su indirip de onunla yeryüzünü ölmüşken diriltmesinde, diriltip de üzerinde deprenen canlıları yaymasında, rüzgarları değiştirmesinde ve gök ile yer arasında emre amade bulutta, şüphesiz bunların hepsinde akıllı olan bir ümmet için elbette Allah'ın birliğine deliller vardır. Said İbni Müsrek Hazretlerinden aktardığına göre Kureyşliler Yahudilere Musa'nın getirdiği mucizeleri bize söyleyin nelerdi diye sormuşlar. Onlar da Hz. Musa'nın asasını Yed-i Beyza'yı parlayan eli anlatmışlar. Hristiyanlara da Hz. İsa'nın mucizelerini sormuşlar. Onlar da körlerin ve alacaların iyi edilmesi, ölülerin diriltilmesi mucizelerini bahsetmişlerdi. Bunun üzerine Kureyş Hz. Peygamber'e sen de Allah'a dua et, bize şu Safa tepesini altın yapıversin de yakini imanımız artsın ve düşmanlarımıza karşı kuvvetimiz artsın demişler. Dolayısıyla Resulullah bunu Rabbinden istemiş, Allah Teala da vahiy ile bunu yaparım. Fakat bundan sonra yine inanmayıp sana yalanlarlarsa onlara bütün dünyada hiç kimseye yapmadığım bir azap veririm buyurmuş. Bundan dolayı Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, ey Rabbim kavmimi bana bırak, ben onlara günden güne imana çağırayım diye dua etmesi üzerine Cenab-ı Allah bu ayeti indirerek göklerin ve yerin yaratılışının ve buna bağlı yaratılışın akışının Safa tepesinin altına çevrilmesi gibi istenilen mucizelerden daha büyük, daha yararlı ve daha mucizeli olduğunu açıklamıştır ki bunlar mucize konusunda Kur'an'ın insan düşüncesine ne güzel eğittiğini anlatmaya yeter.
Siz onun birliğine, kudret ve rahmetine ve bu kadar insanlara yetebileceğine şüpheyle bakıp zat ve sıfatlarına delil ve mucize mi istiyorsunuz? İnne fî halqis semâvâti vel ard. Şu üstünüzdeki kuşatıcı genişlik içinde sayısız gök cisimlerine ve aralarındaki uzaklıklar ve bu uzaklığı dolduran hava ve ışık gibi görünen veya görünmeyen cisimlere veya yoğun olmayan varlıkları ve esir maddelere ve her birinin seyir ve hareketleriyle çizdikleri kat kat dairelere, yörüngelere ve toplanma düzenleriyle meydana getirdikleri yer yer sistemleri, burçları ile şu göklere ve gök cisimlerinden biri olup denizleriyle, karalarıyla, dağlarıyla, dereleriyle, ovalarıyla, çölleriyle, pınarlarıyla, ırmaklarıyla, madenleriyle, bitkileriyle, ormanlarıyla, gezinti yerleriyle ve bütün o göklere direksiz kuşaksız bağlantı ve ilgisiyle ayağınızın altında yuvarlanan şu yer kürenize bir bakınız. İşte mekan denilen uçsuz bucaksız uzay içinde alem adını alan bu göklerin ve yerin yaratılması ve var edilmesinde yaratılış düzeninde vel ardi ve ihtilafil leyli ven nehar ve gece ile gündüzün değişmesinde, uzayıp kısalmasında, birbiri peşe sıra gelmesinde bu peş peşe geliş ve devamlılık ile yeryüzü üzerindeki dağılımında, zamanın sırrında ve tek bir yerde zıtların meydana gelmesinde vel fulkilleti tecri fil bahri bima yenfe'un nas ve insanlara yararlı yüklerle denizde akıp giden ve gökteki cisimlerin masmavi gökte gidişlerini andıran gemilerin akıp gidişinde ve üzerinde akıp gittiği denizlerin yaratılış sırrında ve bunlardaki bu akış ile ortaya çıkan hareket ve sükun kanunlarında ve bu kanunların insanlara sağladığı yararların meydana geliş tarzında وَمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ مَاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Allah'ın yukarıdan indirdiği suda indirip de kuru toprağa ölümünden sonra suyla tekrar hayat vermesinde ve bitkilerdeki bu hayatın oluş tarzında ve bessâ fîhâ min kulli dâbbe ve bu yeryüzünde akıllılara varıncaya kadar her türlü canlıyı sınıf sınıf, cins cins, çeşit çeşit ayırıp sınıflandırıp yaymasında ve canlılardaki bu hayatın meydana gelişinde ve tesrifir riyâ ve türlü türlü rüzgarların bir taraftan bir tarafa, bir halden diğer bir hale evrilip çevrilmesinde ve sahabil musahhara beyne is-semai vel ard gök ile yer arasında emre uyan bulutlarda le ayatin hiç şüphesiz birçok ayetler, maddi manevi dini, dünyevi nimetler ve istediğiniz daha ileri çok mucizeler vardır. Vardır ama liqavmi yaqilun, akledecek bir kavim için. Yani akıllı olan ve aklında yararlanan kimseler için. Dolayısıyla akıl da bu ayetlerden ve delillerden biri, belki en büyüğüdür.
Akıl. Akıl kaynağı kalp ile ruhta, ışığı beyinde bulunan ve maddi olmayan bir nurdur ki insan duyularla algılanmayan şeyleri bununla algılar. Akletmek sebeplerle sonuçlar, eser ile müessir, etki ile etkileyen arasındaki ilgiyi, yani illiyet kanununu ve ona bağlı olan kaçınılmaz bağ ve bağlantıları idrak edip bularak eserden müessire ve müessirden esere yahut bir müessirin iki eserinin birbirinden diğerine geçmektir ki mantık denilen bu geçmeler ve ilgi kurmalar sayesinde duyularla algılanan bu eserden duyularla algılanmayan müessiri, yani onu yapanı, mesela duyan bir hışırtıdan görülmeyen bir hayvanı veya duyulan görülen bir müessirden, failden duyulup görülmeyen eseri, fiili, mesela görülen bir bal arısından o anda görülmeyen bal yahut görülen bir eserden ilgili bulunduğu diğer bir eser, mesela görülmeyen bir arının vızırtısından hemen görülmeyen ve yeri bilinmeyen balı ve yeri keşfedilir ve anlayabilir. İşte böyle görünüp duyulandan görülüp duyulmayana geçişe aracı olan ve duyularla algılanmayan bir şeyi bizzat açıklıkla bulan anlama ve algılama aletine akıl ismi verilir. Akıl ile olan bu geçişi başlıca üç çeşidi vardır. Birincisi parçadan parçaya, bireyden bireye geçiş ki buna temsil, benzetme veya fıkhi kıyas denilir. İkincisi parçadan bütüne, bireyden o bireyin türüne veya o türden cinse geçiştir ki buna istikra, tümevarım denilir. Kaziye-i külliyenin, genel önermenin ve bilim kanunlarının çoğu ve belki hepsi bu yol ile buluna gelmiştir. Bunda gözlem ve deneyin önemi büyüktür. Üçüncüsü bütünden parçaya, cinsten türe veya türden o türün bireylerine geçiştir ki buna da en özel manasıyla istintaç veya mantıki kıyas veya kıyas denilir ki bütün ilimlerin fiili uygulamalara bununla yapılır. Tüme varımların pratik sonuçları bununla elde edilir ve ilmi yolların en kuvvetlisi budur. Çünkü bunda bir taraftan kurma, diğer taraftan kuvvetlendirme vardır. Bütün ilimlerin ve bilimlerin ve insanların her türlü başarısının dayanağı illiyet kanunu, yani sebep sonuç nedensellik yasasını güzel bir şekilde anlayıp uygulama sayesinde akıl bu ayetlerden bu yollarla Allah'ın varlık ve birliğini ve her şeyi kuşatan rahmetini zorunlu olarak anlar, keşfeder. Bu yollardan birinde veya hepsinde yürüyen aklın da başlıca iki çeşit yürüyüşü vardır. Birincisi ağır, derece derece ve zamana bağlı, derin derin düşünmeye seyirdir ki buna fikir adı verilir. Diğeri de bir anda bir hamlede istediği sonuca ulaşıverecek derecede hızlı olan ani gidiştir ki buna da hads, içe doğuş denir.
Bu hads de iki kısımdır. Birisi her birinde konusuna göre uzun zamanda olan öğretim, deney ve alıştırmalardan elde edilen alışkanlık melekesidir ki kesbi, yani insanın gayretine bağlıdır. Teorik ve pratik öğretim ve ilmi eğitim bu gayeye ermek içindir. Buna akl-ı mesmu da denir. Diğeri doğrudan doğruya insanın yaratılışında var olan ve sırf Allah'ın bağışı olan melekedir ki buna da kuvve-i kutsiye veya akl-ı matbu veya akl-ı garizi adı verilir. Bunda esas itibarla insanın gayret ve çabasının hiçbir etkisi yoktur. Ve herkesin bu çeşit hads ve akıldan az çok bir payı vardır. Bu olmayınca öbür akl-ı mesnunun hiç hükmü olmaz. Bunun sayılmayacak kadar çok mertebeleri ve dereceleri vardır ki basit bir zekadan peygamberlerin akılları mertebesine kadar gider. En yüksek mertebede akl-ı evvel denilir ki başlangıçtan sonucu, sonuçtan başlangıcı, ilkten sonu, sondan ilki tam bir kesinlikle gören bu akl-ı evvel Allah'ın kalemi ve nuru Muhammedidir. Nitekim hadis-i şerifte evvele mâ halakallahu kalemuhu. Allah'ın ilk yarattığı şey o kalemdir. Evvele mâ halakallahul aklu. Allah'ın ilk yarattığı şey o akıldır. Evvele mâ halakallah nuri. Allah'ın ilk yarattığı benim nurumdur buyurulmuştur. Akılların derecelerinin farklı olması eksikliklerden kaynaklanır. Yoksa asıl itibariyle akıllar için yol birdir. O da hak gerçek yoludur. Bizim sebep-sonuç prensibi, çelişki prensibi gibi gerçeği anlayabilmemize vesile olan asıl sebepler hakkında açık ve net anlayış ve algılarımız, akl-ı evvelin yani ilk aklın idrak edişi özüne gösteren birer payımızdır. Biz bu sayede her çeşit bilgiyi böyle açık bir şekilde bilen akl-ı evvelin ve onun sonsuz yüce kuvvetinin mükemmelliğini kanıtlayacak bir delil buluruz. Bizim ona göre çok az olan hads, içe doğuş kuvvetimizde akl-ı evvele böyle bir bağlantımız ve bu sayede hakka bir çeşit ulaşmamız vardır. Bütün mertebelere Allah vergisi olan hads, insanın kendi gayretiyle elde edilebilen bir şey olmadığı için bunda insanın gayret ve istemesi etkili değil ise de Allah Teala lütfuyla sahip olduğumuz payımız oranında aklı fikri yani düşünme gücü ve bu konudaki uzun denemelerden elde edilen alışkanlık melekesinin sağladığı hads kesbi olduğu için yani insanın gayretiyle elde edebileceğinden dolayı Kur'an'da Cenab-ı Hak bütün insanlara bu yola iletmek ve götürmek için لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ Şüphesiz hep bunlarda akıllı olan bir ümmet için elbette Allah'ın birliğine deliller vardır buyurmuş ve akıl olmayınca doğrudan doğruya duyularla etki gösterecek olan mucizelerin büyük bir yararı olmayacağını anlatmıştır.
Kur'an'ın bu gibi ayetlerde insanları anlamak ve deliller çıkarmak için mucizelerden çok akıllı anlaşılan genel konulara sevki vardır ve bundan dolayı Kuran mucizelerin en büyüğüdür. Fakat bundan bazılarının zannettiği, istediği gibi peygamberlerin mucizelerinin imkansızlığına veya peygamberlerin sonuncusu olan Efendimizin maddi mucizeler göstermediğine veya gösteremeyeceğine işaret gibi bir anlam çıkmaya kalkışmak da doğru değildir. Çünkü bu ayette özetlenen ve her biri aslında en büyük güzellik harikası olan eserleri ve delilleri ortaya çıkaran o yüce ve ileri kudret düşünüldüğü zaman Safa tepesinin altına çevirivermesinin bu kudret için hiçbir önemi olmayacağı ve bir imkansızlık oluşturmayacağı kolaylıkla anlaşılır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak inişine neden olan olay açısından bu ayetle şunu anlatmış oluyor ki, göklerin ve yerin güzel bir şekilde yaratılıp var edilmesi ve bunlar üzerinde sözü geçen güzel işlerin yapılması gibi en büyük mucizelerin ve devamlı olan bu mucizelerin anlaşılmasından meydana gelecek faydaların yanında Safa tepesinin altına çevrilmesi gibi geçici ve tek bir harika olay istemek pek küçük bir şeydir. Bu büyük ve devamlı mucizeleri anlayan ve gözden geçirenler ve bu gözden geçirme ile yaratıcı Allah Teala'nın kanunlarından haberdar olup onlara uyanlar Safa tepesini altın yapmak gibi bir isteği daha sonra kendileri bile yerine getirebilirler. Çünkü bu sayede yalnız Safa'nın değil bütün Mekke dağlarının altın ile düşünülmesi bile mümkün olur. Allah Teala bunun da yolunu yapmıştır. Sadece madenlerin kanunlarını iyice anlamak bu isteği yerine getirmeye yeter. Bundan dolayı Allah'tan ve peygamberden daha büyük, daha hayati, yüce, genel ve sonsuz isteklerde bulunmak gerekir. لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ ayetindeki ayat kelimesi açık alamet, işaretler, kesin deliller ve karşısında ciddi olarak hiçbir söz söylemeye güç yetirilmeyen açık mucizeler demektir ki Kur'an'ın ayetlerine ayet denilmesi de bu anlam iledir. Demek ki Allah Teala'nın iki çeşit ayeti vardır. Birisi Kainat kitabı ve yaratılıştaki fiili ayetler, diğeri de onun katında inen kitabındaki sözlü ayetlerdir. Bunların ikisi de Allah'ın kendisine ve sıfatlarına ve hükümlerine ve iradesine işaret ve delil olduğundan dolayı ayet diye isimlendirilmiştir. Bu iki kitabın ve bu iki çeşit ayetleri karşılıklı olarak birbirine götürür ve birbirine açıklaması ve yorumudurlar. Asıl marifet inmiş kitabın sözlü ayetlerinden yaratılış kitabının fiili ayetlerini bulmak ve onda da Hak Teâlâ'nın zat ve sıfatlarını okuyup anlamak ve anladıktan sonra onun kanunlarına, emirlerine, hükümlerine uyarak sırat-ı mustakime, dosdoğru yola, nefs-i radiye ve mardiye makamlarını elde ederek beka billah'a ulaşmaktır.
İşte Kur'an'ın bu sözlü ayeti bize birçok fiili ayeti, delili, işareti özetleyip göstererek bu kainat devletinin sınırsız, sonsuz değişikliklerini devamlı mucizeli bir düzen ile yaratan ve düzene koyan, sıralayan o yaratıcı idarenin ve aklın ve akıl edilenin dış dünya ile zihni kavuşum noktasında her şeyi ayakta tutan ve o tek varlığı gösteren Hak Teâlâ'nın tek olan zatına ve kapsamlı kudret ve rahmetine ve dolayısıyla bütün insanlara ve varlıkların hepsine yeten ortak ve benzerden münezzeh bir tanrı olduğunu gösteren birçok açık delile gayet özlü, özlü oluşuyla birlikte gayet basit ve açık şekilde toplayıvermiştir ki bunda keşfedilmiş ve keşfedilmemiş nice nice ilimler ve bilimlerin konu ve gayeleri vardır. Bunu en aşağı ve en basit bir akıl anlar ve en yüksek akıllar bundan sonsuz bir araştırma ve gözlem gayesi bulur. Ve sonuç olarak hiçbir akıl bu karardan dışarı çıkamaz. İşte Kuran ilimlerin ve bilimlerin en yüksek gayelerinin bu şekilde özünü alarak cahil bilgili bütün insanların açıklıkla anlayacağı derecede basitleştirip öğreti veriyor. Vehim ve hayalin şiir edebiyatında hiçbir gerçeğe uygunluğu bulunmayan ve haksız yere ibda, yaratıcılık adı verilen ve hayal gücünün gelip geçici yalancı bir anına okşayarak insanı bir an için ve bir daha tekrar etmemek şartıyla çarpıp geçen boş iddialarından bir teselliyi, bir zevki aramaya alışmış olan ruhlar, Kur'an'ın bütün yaratılışa, bütün gerçeklere aynı olan sözlerinin bu güzel dizilişlerinde mucizeli bir yükseklik duymazlarsa, bunun nedeni fıtri zevklerinin ve akıllarının boş arzular ve istekler içinde iflas etmiş olmasından aranmalıdır. Bu gibiler gerçeği hep acı olarak kabul etmiş ve aklı gerçeğe ulaşmak için bir alet tanıyacak yerde onu hakkı reddedip batıla saymak suretiyle üstesinden gelinebilecek zalim bir silah gibi kullanmak isteyen zalim müşriklerdir.